Küresel Bakış'tan merhabalar. Ben Feyza Gümüşlüoğlu. Her programda olduğu gibi dünyada öne çıkan gelişmelere göz atıyoruz. Ardından da her gün birbirinden kıymetli konuklarımızla gündeme ilişkin parantez açıyoruz. Daha derinlemesine konuşuyoruz gündemdeki konuları. Bugün de biraz BRICS konuşacağız. Çok kıymetli bir hocamız var. Son bir yazısı vardı geçtiğimiz günlerde yayınlanan. O yazısı ışığında biraz BRICS nedir, ne değildir? Türkiye neden özellikle son dönemde ilgi gösteriyor? Türkiye'nin olası üyeliği neler getirir, neler götürür? Bunları konuşacağız ama öncesinde dünyada öne çıkan gelişmelere bir göz atalım. Ardından konuğumuzla detayları konuşacağız. İlk haberimiz sıcak bir gelişmeyle başlıyoruz. Gündeme ABD'den F-16 tedarikinde imzalar atıldı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Kaynaklardan bir açıklama geldi. Türkiye'nin ABD'den talep ettiği F-16'ların satın alım sürecinde sözleşmelerin imzalandığı, detaylar üzerindeki çalışmaların karşılıklı heyetler arasında görüşmelerle sürdürüldüğü bildirildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları haftalık basın bilgilendirme toplantısı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. ABD'den F-16 tedariki ile ilgili son durum ve PKK'nın Suriye'de yapmayı planladığı sözde seçimlere ilişkin soruları cevaplayan kaynaklar ABD'den F-16 tedarikinde son duruma ilişkin sözleşmeler imzalanmıştır. Detayları üzerindeki çalışmalar karşılıklı heyetler arasında görüşmeler vasıtasıyla sürdürülmektedir. Detaylar üzerinde verilecek kararlar sonrasında ortaya çıkacak ayrıntılar bilahare kamuoyu ile paylaşılacaktır ifadelerini kullandı. Bu sıcak gelişmeyle zaten beklenen aslında bir gelişmeyle gündem turumuzu başlatmış olduk ve yine sıcak bir gündeme geçiyoruz. Bugün önemli bir kritik bir zirve başladı. G7 liderleri İtalya'da toplandı. 50.si düzenleniyor. Bu yıl zirvenin dünyanın en büyük 7 ekonomisini bir araya getiren G7 Liderler Zirvesi bu yıl İtalya'nın ev sahipliğinde düzenleniyor. Bugün başlayan zirve 15 Haziran'a kadar devam edecek. Toplantıda ABD Başkanı Joe Biden, Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Birleşik Krallık Başbakanı Rishi Sunak, ev sahibi İtalya'nın Başbakanı Meloni, Kanada Başbakanı Justin Trudeau ve Japonya Başbakanı Kishida Fumio yer alıyor. Ayrıca İtalya'nın davetiyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da zirveye katılacak. Yarın bir konuşma yapması bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özellikle gündeminde Gazze'nin olması bekleniyor. Güney İtalya'nın Apulia bölgesinde düzenlenen toplantıda Erdoğan'ın yanı sıra Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ve Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen de bulunuyor, yer alıyor. Zirvenin ana başlıkları elbette Gazze'deki ateşkes süreci ve tabii ki Rusya-Ukrayna savaşı, ayrıca Çin olacak. Öte yandan Afrika ve Hint Pasifik'teki durum, göç, enerji yatırımları, yapay zeka konusu ve küresel ekonomik güvenlik konuları da tartışılacak.
Bu arada hatırlatalım şunu da, G7 liderleri Rusya'ya uygulanan yaptırımlar neticesiyle dondurulmuş mal varlıklarından 50 milyar doların Ukrayna'ya yardım için kredi olarak verilmesini de onayladı. Aslında hemen zirvenin bu şekilde başladığını da not edelim. Bu kararla başladı zirve. Paranın, söz konusu paranın yani 50 milyar doların yıl sonuna kadar Kiev'e gönderilmesi hedefleniyor. Söz konusu miktarın büyük kısmının ABD yönetiminin sağlayacağı bir krediyle temin edileceği belirtiliyor. Dediğimiz gibi zaten zirvede önümüzdeki günlerde de devam edecek zirvede Ukrayna ile ilgili başka kararların da alınması bekleniyor. Öte yandan yarın da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir konuşması olacak. Gazze bilhassa temalı bir konuşması olacak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Bir başka toplantı daha var bugün. NATO Savunma Bakanları da Brüksel'de toplandı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Brüksel'deki karargahta yapılacak 2 günlük NATO Savunma Bakanları toplantısına girişte gazetecilere değerlendirmelerde bulundu. Toplantı kapsamında ilk gün NATO-Ukrayna temas grubunun bir araya gelerek bu ülkenin acil ihtiyaçlarını ele alacağını belirten Stoltenberg, bakanların güvenlik yardımı ve eğitim konusunda uzun vadeli destek planı üzerinde anlaşmasını beklediğini söyledi. Stoltenberg, bakanlarla 9-11 Temmuz'da Washington'da düzenlenecek NATO zirvesinde çok yıllı mali taahhüt üzerinde anlaşması konusunda tartışacağını dile getirdi. Ukrayna'ya sağlanacak F-16'ların Rus topraklarında kullanılmasına izin verilip verilmeyeceği ile ilgili soruya NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, uluslararası hukuka göre Ukrayna'nın meşru müdafaa hakkı vardır ve meşru müdafaa hakkı saldırgan Rusya'nın topraklarındaki meşru askeri hedeflerin vurulmasını da içermektedir şeklinde bir yanıt verdi. Savunma Bakanlarının oturumunda Rusya'nın tırnak içerisinde düşmanca faaliyetleri ele alınacak. Genel Sekreter ikinci gün oturumlarında NATO Savunma Bakanlarının kendi aralarında bir araya gelerek Rusya'nın NATO müttefiklerine yönelik düşmanca faaliyetlerine değineceklerini ifade etti. Bakanların kritik denizcilik altyapısı ve siber altyapının korunması, İttifak genelinde Rus istihbarat personeline yönelik daha sıkı kısıtlamalar da dahil olmak üzere NATO'nun yanıt verme seçeneklerini de tartışacaklarını söyledi NATO Genel Sekreteri. Dediğimiz gibi bugün hem G7 Liderler Zirvesi bir yanda İtalya'da başladı. Öte yandan NATO Savunma Bakanları da Brüksel'de toplandılar. Bu iki zirveyi takip ediyor olacağız. Zirveden çıkacak her iki toplantıdan da çıkacak sonuçları da yine burada konuşuyor olacağız diyoruz ve geçiyoruz. Tabii ki dünyanın merakla beklediği, ateşkes ümitle beklediği, merakla beklediği, biraz kördüğüme dönmüş durumda Gazze'deki ateşkes konusu. Hamas'tan bir açıklama geldi. Dün de yine aktarmıştık. ABD Dışişleri Bakanı Blinken dün Katar'daydı. Biraz Hamas'ı suçlayan ifadelerde bulunmuştu ABD Dışişleri Bakanı. Hamas ateşkes üzerinde daha önce anlaşıldığı varsayılan ateşkes anlaşmasında bazı değişiklikler yapmak istediğini Hamas'ın, bu nedenle bir kör düğüm yaşandığını aslında ima etmişti Dışişleri Bakanı. Dün Katar'da mevkidaşıyla, Katarlı mevkidaşıyla yaptığı basın toplantısında işte onun üzerine Hamas'tan da bir açıklama geldi. Ateşkes planındaki değişiklik taleplerimiz çok büyük değil şeklinde bir açıklama geldi. Üst düzey bir Hamas yöneticisi tarafından yapıldı bu açıklama. ABD'nin ateşkes önerisine ilişkin Hamas'ın çok büyük değişiklikler talep edilmediği, İsrail askerlerinin Gazze şeridinden tamamen çekilmesini söz konusu değişikliğin içerdiğini söyledi üst düzey Hamas yöneticisi. Verdiği demeçte Reuters tarafından yayınlanan ABD Dışişleri Bakanı Blinken dün dediğimiz gibi Katar'da yaptığı açıklamada ateşkes önerisini Hamas'ın çok sayıda değişiklik önerdiğini iddia etmişti ve bunların bazılarının uygulanamaz türden olduğunu ifade etmişti. Blinken Hamas'a pazarlığa son verme zamanının geldiğini söyledi. ABD ile arabulucu Katar ve Mısır'ın bu anlaşmayı sonuçlandırmaya çalışacaklarını belirtti. ABD sunulan ateşkes önerisini İsrail'in kabul ettiğini iddia ediyor. Ancak İsrail bunu açık bir şekilde kamuoyuyla paylaşmadı, böyle bir açıklama yapmadı. Öte yandan Başbakan Netanyahu, İsrail Başbakanı Hamas ortadan kaldırılmadan İsrail'in eylemlerini sona erdirme taahhüdünde bulunmayacağını da tekrarladı. Dediğimiz gibi şu an için ateşkes konusunda böyle bir çıkmaz içerisine girildiği görülüyor. Umarız en kısa zamanda hayata geçer bu ateşkes ve özellikle bayramın yaklaştığı bu günlerde bu zulüm, katliam sona erer diyerek son haberimize geçiyoruz. Arjantin'e uzanacağız. Arjantin'de de Milei hükümeti karşıtı protestolarda 40'tan fazla kişi yaralandı. Şiddetli protestolar var. Başkent Buenos Aires'te kongre önünde toplandı dün binlerce kişi ve hükümetin ekonomik reform paketine sert tepki gösterdi. Polisle çatıştı göstericiler. Güvenlik güçleri kendilerine Molotov kokteyli ve taşlı saldırıda bulunan göstericilere göz yaşartıcı gaz ve tazyikli su ile karşılık verdi. Çıkan olaylarda şu ana kadar 40 ve üzeri hatta kişinin yaralandığı, 30'dan fazla eylemcinin de gözaltına alındığı bilgisi geldi. Göstericilerin kongre yürümesi üzerine takviye güvenlik güçleri sevk edildi. Kısaca hatırlatalım, muhalefet aslında bu yasaya, reform yasasına ciddi tepki gösteriyor. Çalışanların bu yasadan ciddi zarar göreceğini savunan muhalefet, çalışanların hakları 100 yıl geriye gidecek diyor. Yerel basında temel ilkeler ve başlangıç noktaları yasası olarak da bilinen ekonomik reform paketi Arjantin'de radikal bir değişim olarak kabul ediliyor. Milei hükümeti bu yasayla serbest piyasa ekonomisini daha dominant hale getirmeyi ve devletin müdahalesini azaltmayı hedefliyor. Özel sektör yatırımlarının artmasını isteyen Milei hükümeti özelleştirmeleri de devreye almak istiyor. Bu haberimizle bültenimizi noktalıyoruz.
Evet, öne çıkan başlıklara, dünyadan manşetlere göz attık. Şimdi konuğumuza uzanacağız. Kırıkkale Üniversitesi'nden öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel bizlerle. Merve Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Feyza Hanım. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum hocam. Evet, şimdi bugün pek çok tabii başka başlık da var. Girişte de haber turunda da zikrettiğimiz gibi. İşte İtalya'da bir yandan G7 zirvesi var. Bir yandan NATO Savunma Bakanlarının Brüksel'de toplantısı var. Gazze'de ateşkes bir kördüğüm olmuş durumda. Yani dünyada pek çok gelişme her zaman olduğu gibi yine yaşanıyor. Ama hocam bugün özellikle böyle BRICS konusunda bir parantez açmak istiyoruz. Zira son günlerde özellikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Çin ve hemen ardından Rusya'ya yaptığı ziyaret sonrası çokça aslında gündeme gelen bir konu oldu. Türkiye kamuoyunda da çokça tartışılıyor, konuşuluyor bugünlerde. BRICS üyeliği, Türkiye'nin işte Hakan Fidan'ın mesajları bu şekilde yankılandı. Özellikle Çin medyası da Türkiye'nin BRICS'e çok ciddi anlamda ilgi duyduğunu, katılmak istediğini yazdı. Onun üzerine hatta Rusya'dan açıklama geldi. Türkiye'nin BRICS'e olan ilgisini çok memnuniyetle karşılıyoruz denildi. Ardından Rus lider Putin, Türkiye Dışişleri Bakanı'nı Hakan Fidan'ı özel ağırladı vesaire, çokça gelişme yaşandı geçtiğimiz günlerde açıkçası ve bütün gözler tekrar BRICS platformu mu diyelim bilmiyorum, onu sizinle şimdi konuşuruz ama BRICS platformuna tekrar çevrildi. Şimdi sizin de bir yazınız var Türkiye Araştırmaları Vakfı'nda, TAV'da. Türkiye açısından BRICS'in avantaj ve dezavantajları diye böyle kapsamlı da bir yazınız var, benim ilgimi çekti. O yazıyı biraz açarak bu yayında konuşmak istedim. İsterseniz hocam BRICS, şöyle bir BRICS toparlaması yaparak başlayalım. BRICS neydi? Kurulduğu günde neydi? Ne oldu? Nereden nereye geldi? Türkiye'nin ilgisi de yeni değil aslında. 2018'e kadar götürmek mümkün bu ilgiyi. Ama biraz o tarihten itibaren ele alarak şöyle bir genel toparlama yaparak başlamanızı rica edeceğim.
Tabii ki Feyza Hanım. Sizin de belirttiğiniz gibi esasında son günlerde çok fazla tartışılıyor. Çünkü bu bir alternatif mi diye düşünülüyor. Özellikle Avrupa Birliği bağlamında bakmak gerekiyor tabii ki de. Ama BRICS dediğimiz yapılanma zaten yeni bir yapılanma değil. 2006 yılına kadar uzandığımızda Brezilya, Hindistan, Rusya ve Çin tarafından ilk aşamada bu yapılanma oluşturuldu. Ardından 2010 yılında biz Güney Afrika'nın da dahil olduğunu gördük ve böylelikle BRICS adını aldı. Dolayısıyla bu yapılanma doğrudan küresel sistem içerisinde Avrupa Birliği tarzı ulus üstü yapılara karşı da değil, onlar gibi hareket edebilecek bir yapıda değil. Yani bunu ilk aşamada kabul etmemiz gerekiyor. Bununla birlikte BRICS'in kuruluş aşaması özellikle daha çok iktisadi alana odaklanan bir yapılanma diyebiliriz. Çünkü siz de belirttiniz, hani bu bir doğrudan uluslararası örgüt olarak da hani görünmüyor.
Evet.
Dolayısıyla baktığımızda bir girişim, bir platform ya da bir grup olarak adlandırılabiliyor. Fakat eğer bu şekilde ilerleyecek olursa son genişlemeyle birlikte ki işte 2013 yaz aylarında bu toplantı yapılmıştı. Toplantı sonrasında, BRICS zirvesi sonrasında zaten Mısır, Etiyopya, İran ve Birleşik Arap Emirlikleri ne yaptılar? Buraya dahil oldular.
Evet.
Bu yapılanma içerisinde biz şunu görüyoruz. Sürekli olarak bir genişlemeyle hareket edecek bir uluslararası yapılanma söz konusu. Buradaki temel nokta da özellikle iktisadi odaklı olduğu için ne yapmış oluyor? Avrupa Birliği ya da işte diğer uluslararası alanda öne çıkan platformlarda daha dezavantajlı grupları içerisine çekiyor. Çünkü biz şunu biliyoruz ki uluslararası sistemde en basitinden az önce haberlerde de vardı. Gelişmiş yedilerden bahsediyoruz.
Evet.
Bu gelişmiş yedi derken esasında daha öncesinde gelişmiş 8'di. Rusya da vardı. 2014 itibariyle çıkarıldı ama ne olmuş oluyor? Dünya otomatikman hiyerarşik bir ayrıma tabi tutuluyor. Kuzey gelişirken güney daha gelişmemiş olarak adlandırılıyor mesela. Dolayısıyla hani burada bir ötekileştirme uluslararası alanda söz konusu olunca burada platform dışı bırakılan diğer devletler ne yapacaklar? Bu açıdan BRICS önemli bir örnekti.
Hı hı.
2023 itibariyle özellikle gücünü hissettirdi. Çünkü şu an BRICS'in biz insan potansiyeline baktığımızda, nüfus potansiyeline baktığımızda yaklaşık %41 civarında bir nüfusun olduğunu görüyoruz.
Evet, çok ciddi bir oran.
Gerçekten dünyanın yarısı neredeyse bu yapılanma içerisinde.
Evet.
Keza iktisadi olarak baktığımızda %37, %38 civarında bir neye sahip olduklarını görüyoruz. Ticari anlamda etkiye sahip olduklarını görüyoruz. En önemlisi de son genişleme sonrasında özellikle enerji alanında, karbon bağlamında baktığımızda, hidrokarbon bağlamında yaklaşık %44'e varan bir potansiyele sahipler.
Hı hı.
Dolayısıyla evet, Avrupa Birliği'nin ya da diğer uluslararası örgütlerin karşısında yer alması gibi bir durumdan bahsetmiyor olsak da otomatikman ne olmuş oluyor?
Tabii.
Kendi siyasi yönünü belli eden bir, evet, platform haline geliyor.
Konumlandırmış oluyorsunuz kendinizi bir yerde, tabii. Şimdi onu da sormak istiyorum hocam aslında. İktisadi bir birlik vurgusunu özellikle yapıyoruz ama siz de belirttiniz, yani bu iktisadi birlik olmasına rağmen siyasi sonuçları da muhakkak ki buraya katılmanın var veya olacak, giderek daha fazla artan bir şekilde olacak belki de, bilemiyoruz. Şimdi orada Türkiye için ayrı bir parantez açmak istiyorum çünkü bugüne kadar bildiğim kadarıyla NATO, AB ülkesi veya bir OECD ülkesi BRICS'e katılmış değil. Dolayısıyla hani Türkiye'nin bu anlamda katılması çok unik bir şey olur. Hani çok nasıl diyelim, hani görülmemiş bir durum olur. O anlamda Yani böyle bir şey, hani ülkeler iktisadi olarak düşünürken, hesaplamalarını buna göre yaparken siyasi sonuçlarını da hesaba katıyorlar mı? Veya Türkiye özelinde baktığınızda neler söylersiniz? Yazınızın başta da zaten avantajları ve dezavantajları. Ona dair neler söylersiniz? Çünkü dediğim gibi hani hiçbir NATO üyesi, AB üyesi veya bir OECD ülkesi BRICS içerisinde değil. Tamamen aslında iki ayrı kutbun, siz de belirttiniz, gelişmiş ülkeler ve işte o bildiğimiz sürekli yıllardır gelişmekte olan ülkeler diye tabir ettiğimiz ülkeler, iki farklı böyle kutup var. Dolayısıyla kendinizi bir kutuba dahil ettiğinizde öbürüne karşı konumlanmış oluyorsunuz diğerlerinin gözünde en azından. Türkiye'nin özel durumu burada nasıl değerlendirilmeli?
Feyza Hanım, özellikle Türkiye'nin konumuna baktığımızda bizim şöyle bir gerçekliğimiz var. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. Biz Soğuk Savaş döneminden bu yana, işte 1950'ler, 60'lardan bu yana Batı bloğu içerisinde Avrupa Birliği'ne şu anki adıyla üye olmaya çalışıyoruz ve bu gerçekten çok uzun bir süreç. Aynı zamanda da psikolojik olarak da yorucu bir süreç. Fakat Avrupa Birliği ve BRICS arasında bir paradigma farkı olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Çünkü özellikle Avrupa Birliği'nin kuruluş amacı, ulusüstü yapısı ne yapıyor? Belli yetki devirlerini içerisinde barındırarak biraz daha ulusüstü bir yapılanmayla ilerliyor. Fakat biz BRICS'te bunu görmüyoruz. Bununla birlikte BRICS içerisindeki ülkelerde daha çok işte bu Avrupa'nın belirttiği demokrasi, insan hakları gibi durumların eleştirildiği ülkeler de var. Bunu da görmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu açıdan Türkiye'nin bulunduğu konum özellikle egemen eşit devletler yaklaşımı içerisinde ilerleyen bir dış politika bağlamında baktığımızda Avrupa Birliği'nin değerlerini de taşıyan, yani Batı'nın değerlerini de taşıyan ama aynı zamanda BRICS gibi bir yapılanma içerisinde hem bu değerleri oraya entegre edebilecek hem de oraya katkı sağlayabilecek bir köprü görevi üstlenebilir. Dolayısıyla bu sadece Türkiye'nin sağlayacağı kendi dış politikası bağlamında ya da iktisadi politikası bağlamında bir avantaj değil, BRICS üyeleri açısından da önemli bir avantaj sağlıyor. Yani bir anlamda kazan kazan ekseninde bakabiliriz konuya.
Hı hı.
Bir diğer konu şunu görmemiz gerekiyor. Evet, böyle bir platform var ve bunun özellikle iktisadi alanda dedolarizasyon sürecini başlatmış olması önemli. Yani nedir?
Evet.
Amerika'nın hegemonyası, dolar hegemonyası karşısında kendi yerel para birimleri ya da kendi sisteme sokmak istedikleri para birimi üzerinden bir ticaret öngörüyorlar ki bu da az önce oranları verdik. %37, %38'lik bir paya sahip bir yapılanma için gerçekten önemli. Bu ne yapacak? İleriki süreç içerisinde doların etkisini azaltabilecek bir adım olarak görülebilir. Bu açıdan Türkiye'nin hani burada dahil olması işte belki NATO ve Avrupa Birliği bağlamında sorgulanmalı. Çünkü bu aynı zamanda farklı bir paradigmayı beraberinde getiriyor. Özellikle biz BRICS içerisinde Çin ve Rusya'nın ağırlığını gördüğümüz için bu iki ülkede nedir? Amerika ile ve Batı'yla daha çok karşı karşıya kalan ve çok kutupluluğu savunan ülkeler.
Evet.
Keza Rusya örneği zaten Unique yani böyle sui generis bir örnek diyebiliriz.
Evet.
Neden? Ukrayna Savaşı bağlamında yaptırım uygulanıyor ve Rusya bu yaptırımlardan kaçmaya çalışıyor.
Tabii. Hı hı.
Bu açıdan da BRICS bir anlamda araçsallaşmış halde. Tıpkı Şangay İşbirliği Örgütü gibi ne yapacak Rusya?
Hı. Evet.
Alternatif yaratmaya çalışacak. Dolayısıyla Türkiye'nin burada yer alması NATO özellikle güvenlik bağlamında belki farklı olarak yorumlanabilir ama BRICS zaten güvenlik alanında öne çıkan bir yapılanma değil. Dolayısıyla bu açıdan NATO'nun eleştirileri ya da işte Türkiye eksen mi değiştiriyor, kayıyor mu doğuya gibi söylemleri esasında etkisiz hale getiriyor. Biz buna iktisadi ve siyasi açıdan bakmamız gerekiyor. Burada güvenlik yapılanması olmadığı için doğrudan ne oluyor? Belki yaptırımlar üzerinden Rusya'ya artı sağlayan bir yapılanma içerisinde Türkiye'nin ortaklık sağlayacağı ya da yer alabileceği düşünülebilir. Fakat bu da şaşırtıcı değil. Çünkü 2022 Şubat ayından bu yana biz Rusya'nın toprak bütünlüğünü savunduğumuz gibi aynı zamanda Ukrayna'nın da toprak bütünlüğünü savunuyoruz.
Tabii. Evet.
Ama aynı zamanda ne yapıyoruz? Ukrayna'ya askeri anlamda yardımcı olurken işte son dönemde savunma sanayinde özellikle anlaşmalarımız bulunmakta. Bunun yanı sıra Rusya ile de ilişkilerimizi sonlandırmadık. Yani bir arabulucu rolünü üstleniyoruz ki burada özellikle Rusya'daki gerçekleşen görüşme esnasında Hakan Fidan'ın yapmış olduğu görüşmede Türkiye'nin arabuluculuk rolüne dikkat çekilmesi önemliydi. Yani bu Rusya-Ukrayna krizinde sonlanmış bir arabuluculuk değil. Hala aktif olarak görülen bir arabuluculuk söz konusu.
Evet.
Bu açıdan da işte dediğim gibi Türkiye sadece BRICS üyeleri için değil, sadece kendi için değil, aynı zamanda Batı'yla da bu BRICS arasındaki bir ne diyelim artık girişimi ya da işbirliğini sağlayacak bir köprü görevi görebilir. Fakat hani bu çok yakın bir zamanda mı olabilir? Büyük ihtimalle olmayacaktır. Ancak Türk dış politikasına alternatif arayışı zaten son dönemlerde giderek artmış durumda. Bu açıdan da nedir artık?
Tabii. Hı hı. Yani doğrudan bir... Hı hı. Evet. Sözünüzü bitirin lütfen hocam, ondan sonra sorayım.
Eğer bir alanda Türkiye sıkıştıysa bu sıkıştığı alanı zorlamak yerine bunun yerine alternatiflere yöneliyor. Tıpkı yani hepimiz yakından takip ettik S-400'ler gibi.
Evet.
Yani NATO size vermiyorsa silahları siz ne yapıyorsunuz? Başka alternatif bir piyasaya yönleniyorsunuz.
Hı hı. Bu BRICS ilgisini de en azından yani kısa vadede hemen bugünden yarın öyle bir beklemiyorsunuz anladığım kadarıyla üyelik süreci ama hani bir alternatif arayışı veya bir göz kırpma olarak diplomatik bir belki dengeleme, o hedging denen belki politikanın bir gereği olarak gösterilen bir ilgi daha ziyade. ABD Büyükelçisi Jeff Flake'in de açıklaması, dün Reuters'a yaptığı açıklama dikkatimi çekti hocam. Onu da söyleyeyim. Hani tabii ki siz de zaten belirttiniz onu ama o anlamda söylediği zaten çok sürpriz değil. Hani yani Türkiye'nin böyle bir adım atmamasını ümit ettiğini söylüyor Büyükelçi. Ama böyle bir şey olursa da yani Türkiye BRICS'e katılsa da Türkiye'nin Batı ile olan müttefik ilişkisi çok da değişmez diyor ABD Büyükelçisi, Ankara Büyükelçisi.
Şimdi dolayısıyla hani diğer aslında Rusya ve Çin'i siz bahsettiniz ama hani Brezilya, Hindistan gibi aslında Batı blokuna daha yakın ülkeler de var. Dolayısıyla bu BRICS içerisindeki ki yeni katılan, genişleme sürecinden sonra yeni katılan, hatta daha sırada olan pek çok ülke var. Hani bütün bu ülkeler Batı'yla kötü, Rusya gibi sonuçta Batı'nın karşısında konumlanan ülkeler değil. O anlamda hani bu tamamen Batı ile olan müttefik ilişkisini hakikaten değiştirecek bir risk de taşımıyor zannediyorum. Son olarak o dezavantajlar ve riskler bölümüne neler ekleyebilirsiniz?
Sizin belirttiğiniz gibi BRICS'in özellikle en dikkat çeken konu belki yönü hani bir platform ama Avrupa Birliği gibi bir paradigma sunmuyor. Neden? Çünkü buradaki aktörlerin birbirleriyle de sorunlu ilişkileri var. Tek ortak noktaları iktisadi yön.
Evet.
Özellikle Hindistan önemli, belki burada dikkat çekici örneklerden biri. Çünkü G7 zirvesi içerisinde Rusya'dan boşalan koltuğu Hindistan'ın doldurma girişimleri de var.
Evet.
Geçen yıl G20 zirvesinde biz ne gördük? IMEC'le birlikte işte Çin'in sahip olduğu ya da sistemde yürütmeye çalıştığı yol kuşak girişimi bir alternatif sunma amacı vardı. Ne yapıyorsunuz o zaman? Otomatikman evet, BRICS kendi içerisinde belki iktisadi siyasi olarak güçlü, insan sermayesi açısından güçlü ama bir paradigma, bir ortak nokta olmayınca ne oluyor? O zaman burada farklı noktalar devreye giriyor. Bu açıdan belirttiğiniz konu gerçekten Feyza Hanım çok önemli. Bunu anlamamız gerekiyor. Yani biz buraya girdik diyelim, üye olduk diyelim. Doğrudan tamamen Rusya'nın ya da işte Çin'in sahip olduğu bakış açısıyla ilerlemeyeceğiz. Hindistan var, Brezilya var, diğer aktörler var. Dolayısıyla bir paradigma sunmayan bir yapılanma içerisinde sizin atacağınız adımlar doğrudan keskin çizgilerle batıdan ayrılmayacaktır.
Tabii.
Fakat bunun sınırlarının da çizilmesi gerekiyor. Hani bu açıdan bir üyelik hızlı bir şekilde olmayabilir ama dahil olunması durumunda da buradaki sınırlar çizildikten sonra çok da böyle sorunlu bir ilişki ağı ilerlemeyecektir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü Türk dış politikasında farklı alternatifler her zaman sistemde yer alması gereken durumlar.
Tabii. Hocam çok az vaktimiz kaldı. Özellikle gerçi yazıda çok daha hani merak edenler, yazının detaylarını okumak isteyenler yazınıza da bakabilirler ama hani bu anlamda herhalde bekleyen de çok sayıda ülke var. Bildiğim kadarıyla 30'a yakın ülke var daha hani BRICS'e üye olmak isteyen en azından. Yani dünyada giderek o bahsettiğiniz G7 böyle alışılagelmiş düzene aslında bir nevi alternatif sunma arayışında olan pek çok ülke aslında katılmak istiyor, ilgi gösteriyor yeni bir dünya düzeni tahayyülü ile paralel olarak. Bu anlamda hani şaşırtıcı olur dediğiniz ya da katılması hakikaten biraz böyle dengeleri değiştirebilir, etkileyebilir dediğiniz Türkiye dışında başka ülke var mı o anlamda? Hani önümüzdeki dönemde neler beklemeliyiz? Daha da genişlemesi, bu platformun daha da böyle güçlü bir alternatif sunabilmesi için hangi ülkeler sürpriz olur özellikle?
Burada belki en büyük sürpriz yapacak olan Macaristan örneği olabilir. Çünkü Macaristan'ın Rusya ile ilişkileri çok iyi. Keza Şangay İşbirliği Örgütü bağlamında da biz yine Macaristan'ı bir aktör olarak görebiliriz. Çünkü o zaman buradaki işte BRICS'in etki alanı biraz daha değişecek. Avrupa'yı da dahil etmeye başlayacak.
Evet.
Fakat hani dünyanın çok farklı yerlerinden örnekler var. Brezilya olması, işte Çin olması, yani bir ne görüyoruz biz? Avrasya Pasifik örneği görüyoruz esasında. Avrupa'ya açılması durumunda da işte farklı adımlar atılabilir. Bu açıdan Türkiye'nin özellikle buradaki yapacağı arabuluculuk önemli. Yani bir köprü görevi görmesi önemli esasında işbirliklerini sağlama noktasında ama belki şunu söyleyebiliriz. Evet, BRICS gerçekten önemli, uluslararası alanda etkisi olmaya başlayan bir yapılanma fakat Arjantin mesela nedir? Başkan seçimi sonrasında BRICS'ten çekilen ülkelerden biriydi.
Evet. Evet.
Sistemle çok fazla etkisinin olup olmadığını nasıl ölçmemiz gerekiyor? Burada BRICS'e sağladığı artı değerler ve Arjantin'in sağlayabileceği artı değerler potansiyeli bağlamında.
Evet.
Yani bu açıdan hani genişleme noktası evet değerli adımlar atılabilir ama özellikle Avrupa Birliği bağlamında üyelerin belki buraya katılımı ya da ne diyelim belli ortaklıklar sunması buradaki özellikle sermayenin değişimini sağlayacaktır.
Hı hı. Sürpriz olabilir diyorsunuz. Hı hı.
Çünkü Çin'in geçtiğimiz haftalarda işte Xi Jinping'in özellikle Avrupa ziyareti bu açıdan önemliydi.
Evet, evet.
Sadece tek bir alana odaklanmıyorlar.
Tabii. Hı hı.
Avrupa Birliği içerisinde de işte Fransa gibi örneklerle işbirliğini arttırmaya yönelik ticari anlamda adımlar atmaya çalışıyorlar. Yani tek bir birlik odayla değil, daha böyle ne diyelim çok merkezli yaklaşımlarla bu sürecin ilerletildiğini söyleyebiliriz.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınız için ve şimdiden iyi bayramlar diliyorum size.
Teşekkür ederim Feyza Hanım. Size de iyi bayramlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Evet, Kırıkkale Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özel bizlerleydi. BRICS konuştuk. Haftanın son küresel bakış yayınını böylelikle tamamlamış olduk. Yarın saat farkıyla karşınızda olacağım. Tabii bizden ayrılmayın. Hoşça kalın.